Merhaba arkadaşlar, bir Colak486 videosunda daha beraberiz. Bugün pimpon topu sektireceğim bunun gibi. Sonra başka bölümler gelecek. Level atlayarak şimdi şuradan göstereyim. Basket önce bu top, sonra basketbol. İkinci, üçüncü diye gelecek. Onları da izlersiniz inşallah diye düşünüyorum. Şimdi başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 26, 27. 2, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 89, 86, 87, 89, 90, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 102, 103, 104, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 110, 130, 31, 131, 56, 57, 58, 59, 60, 90, 91, 190, 192, 193, 194, 195, 196, 199, 200, 202, 200, 11, 12, 13, 14, 15, 44, 45, 46, 47, 48, 40, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 60, 61, 62, 63, 64, 75, 66, 67, 68, 69, 72, 73, 70, 95, 196, 197, 298, 299, 300, 302, 303, 304, 305, 306, 307, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 70, 24, 25, 26, 27, 30, 31, 32, 33, 34, 37, 38, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 55, 56, 59, 60, 61, 60, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 395, 396, 397, 398, 399, 400. Kendi rekorumu geçtim arkadaşlar. 414. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 80. Ya 486 arkadaşlar. Kendi rekorumu kırdım. 350'yi geçtim. Bileğime de kramp girdi. Çıtladı. Evet. Arkadaşlar bir Çolak 486 videosunda daha beraberdik. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şunları hatırlatmak istiyorum tekrar. 1 ve 2. Bu 1'di ama bu 2 oldu ve bu 3 oldu artık. Ama lakin lakin lakin. Hadi tekrar görüşmek üzere diğer videomda. Hoşçakalın.